Bugün bir çavdar ekmeği yapmak istiyorum ve koyu renkli olmasını istiyorum. Bir ekmeğin e, renginin koyuluğu içine konulan çavdar unuyla ya da atalık unlarla birebir ilgili değil. Peki e, fırınlar bunu nasıl yapıyorlar? E, birçoğu gıda boyası kullanıyor. Ama eğer siz gıda boyası e, kullanmayı doğru bulmuyorsanız, ki ben de doğru bulmuyorum, bunun yerine pekmez kullanabilirsiniz. Ya da çoğu Almanın yaptığı gibi koyu demlenmiş bir espresso kullanabilirsiniz. Espressonun e, su miktarında koyacağınız toplam su miktarından düşmeyi unutmayın. Ön mayamı ise, levanımı ise tamamen yüzde yüz çavdar unuyla yaptım. Unun içinde ayrıca e, protein miktarını da arttırmak için tohumlar, ay çekirdeği tohumu, kabak çekirdeği, susam ya da chia tohumları ekleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. üç saat boyunca ekmeği yaklaşık yarım saatte kırk beş dakikada bir katlayıp yoğurmaya devam ettikten sonra en az yirmi yirmi dört saat soğuk fermentasyona bırakacağım. Ekmeğimiz pişti. Bakalım içerisi ne alemde. Evet, sanırım tereyağını çıkarmanın zamanı geldi.